Vardır vardır.
Bir şey diyeceğim. Hani burada bir şey yok.
Dikkat et sen de.
Sen aşağıda yukarı aşağı in aşağı.
Ananı satayım, burada şeyler var bak, kapılar.
Aa dur. İndirsen onları bir.
Girdim bir tanesine.
Dur onları alayım ben.
Kapı var burada. Kırma kırma dur. Burada bir tane kapı var.
Oh pistonlar.
Oha oha oha.
Ben girdim aldım. üç tane, iki altın, üç tane de şey buldum.
Beyler. Beyler şeyiniz var mı? Dur oh oh piston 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 buldum burada.
Ne? Kızıltaş. Beyler bu kaleyi mi kullansak lan?
Yok abi burası çok tehlikeli lan.
Aynen ormanın içi. Hop.
Şu taşları da aldın ha şey, şu yosunlu taşları dekor yaparız alta.
Beyler piston buldunuz mu piston falan?
Ben bir tane buldum, dağıtıcı piston.
Atsana bana.
Tuzak kancası buldum ben de.
Hani at onları bana atın, ben sistem yapacağım.
Evde yaparsın. Buraya mı yapayım?
Kızıltaş iğneleyiciyi de var. Kız aha. Tuzak kancası bir tane daha buldum.
Beyler gelin, üst katı var daha bunun.
Allah!
Serkan
Üst katta hiçbir şey yok.
üst kata çıktı zaten Serkan, bir şey yoktu. Ne oldu lan? Öyle biri canı yandı. Atladın mı?
Ben atladım. Tamam mısınız? Hadi çıkıyoruz.
Şurada şu taşlardan biraz daha kırın abi.
<laughs> Allah'ım ya.
Lan.
Lan şalter vardı bir sürü ya.
Serkan'da galiba.
Sende mi Serkan?
Yok lan, bende bir tek tuzak kancası var.
Şunlar ne?
Kakao gibi bir şey herhalde.
Dümdüz böyle çubuk hayri bak bak.
Kakao. Ya da ne o? Kar- kakao mu?
Lan neredesiniz?
Neredesin Birkan?
Aynen kakao çıktı.
Ha tamam, düz devam et.
Aha beyler sonunda ormandan çıktık.
Nerede?
Şimdiden bir ses güzel bir yer gibi geliyor. Oha abi siz kay...
Oğlum kaptırıp gidiyorsun sen, bir arkana bak lan.
Demir zırhla suyun dibine dalıp çıkıyorum.
Asla.
Adam çok hızlı kulaç atıyor beyler.
Kulaç at.
Atıyor.
Atıyor mu?
He.
Atıyor varsayalım.
Tamam atıyor o zaman.
Felsefe.
Varsayalım.
İnanacaksın abi, Allah Allah.
Dur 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 Serkan gel bakayım.
Ben gelemem abi, ben şu an şu tepeye çıkmaya çalışıyorum.
Ne oldu lan?
Şu aşağısı güzel gibi baksana.
Deniz kenarı hem aynen.
Biraz tıraşlayacağız ama.
O zaman boşver. Tıraşlamadan bir yer bulalım.
Serkan nereye gittin?
Serkan neredesin? Allah canını al.
Ben kaptırdım ama güzel bir yere çıkacak gibi hissediyorum ha.
E tamam da bizi bekle, beraber çıkalım.
Allah siz yoksunuz harbi.
Lan
Dümdüz mü kaptırdın sen hep?
Ha, dağın tepesine çıktım şu an.
bekle gel Birkan gel.
Gördünüz mü beni?
Yok.
Dur ışık koyacağım, görebiliyor musun? Bak bakalım, dur bekle koymadım. Hayri gel şunun üstüne çık çık çık. Allah.
Ben şu an tepedeyim abi, koyarsanız görürüm.
Biz de tepedeyiz.
Koydum çık.
Koydum. Gördün mü?
Dur bir gelin geri geri tarafı.
Hatta şu uca da koyayım. Bak bir daha koydum.
Dur üst tarafa da çıkayım.
Ha gördüm seni, gel gel. Sen, hayri bu tarafa gel.
Aa, ben de sizi gördüm.
Buralar daha boş ya.
Buralar güzel aslında da çok şey çıkıntı var.
Of, aşağı doğru bayağı güzelleşecek gibi geliyor.
O en, en çok seviyorum buralardan inmeyi böyle tak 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 merdiven. Lan zombi yok buralarda ha. Ağzımı açayım da.
Oha <laughs> ağzına.
Ağzını açtın var ya. Nasıl belki anan örümcek de geldi.
Beyler okları bana atın ha.
Tüküreceğim o sevdana ya.
Burası güzel gibi lan. Vay düzleşti. Hmm. Hmm.
Oh Creeper san. on yedi level oldu lan ben. Hayret.
Ben yirmi altı.
Ben sıfır.
Sen zaten sen o kömür şovdan sonra abi yüz level olsan yeridir. Onu satayım. Zombiye bak, on speed yazmış sanki.
Ne çıktı ondan?
Arkanda zombi var.
Neyden?
O zombiden bir şey çıktı siyah.
Bakmadım. Abi süper yer buldum ha.
Yemin et.
Yok lan o kadar da değil.
Aslında burayı doldursak güzel yer olur. Ama dağların arasında.
Aynen, aynen çok zombi gelir buraya ya.
Belki de gelmez.
Belli de olmaz.
Çöle mi kurulsak ya?
Yok be, çöl kötü.
Hem beyazız, kamufle.
O da var da.
Oğlum neden kamufle oluyoruz? Bunlar zaten <laughs> otomatik görüyor.
Beyler böcek geliyor şu.
Allah!
Oha.
Lan öleceğim. Tecavüz ediyorum oğlum. Benim şeyim bitti al kılıcım. Aa gördün mü? On speed yazmış şerefsiz. Bana kılınç at, kılınç.
Biz ona biz ona luck diyoruz kanka ama. <laughs> Ar arkandayım.
Hemen
İlkan sen kılıç atsana bana, sen tutusun.
Atıyorum. Ben sana atıyorum kılıç al. Lan. Lan nereden geliyor?
Tamam.
Zırh. Evet, okçu öldüreceğim ya. Ben ok savaşı yapıyorum. Beyler ok varsa ok atın bak ok. Serkan var mı sende ok?
Olmaz mı ya? on üç tane var.
Oo at at.
Bende de on dört. Al.
Atın beyler.
Attık aşağı. Nereye gidiyoruz?
Bence aa bak şurası temiz alan gibi kanka.
Hep senin yüzünden geldik buralara zaten.
Allah şurada ateş edebiliyor mu lan?
otuz sekiz tane.
Öleceğim.
Ne?
Öleceğim abi. Biriniz öldürsün şunu ya abi.
Öldürdüm.
Yaratığın evladı.
Ok attım puh diye.
Ulan bir Enderman çıkarsa var mahveder hepimizi.
Allah.
Oh.
Oo.
<laughs>
Uuu karşıya mı uçtun? <laughs>
Çok güzel.
<laughs>
Süper uçtun ya.
Burası güzel gibi ama.
Aynen burası burada bir. Beyler ok fırlatıyorum ben.
Uf. Öleceğim var ya bu gidişle.
Burası güzel gibi ha.
Of lan buraya baksana, süper yer abi.
Yemin et.
Gel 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 gel. Ya ananı ya. Lag mı var?
Nerede süper yer?
Beyler çakmak taşı çıkıyor mu şeylerden?
Yok.
Creeper'lardan çakmak taşı çıkıyor bak, ona göre bakın.
Çakmak taşı onlardan çıkmıyor.
Aa çakmak taşı yok bende.
Serkan ama şöyle yapma. Okçu çık ya lag gibi.
Aha.
Ait.
Aha me. Me.
Oho tam o da. Beyler tam karşıda okçular var. Okçunun birinde kask var, gelin. Gelin beyler.
Bize mi geliyor o kask öldü?
Alamıyoruz ki kaskı.
Aha bak bak bak, altın kask var orada.
Ya işimize yaramayacak. Alamayacağız ki.
Ben düşer düşüyor düşüyor.
Ha.
Düşebiliyor arada. Ya bilmiyorum.
Düştü lan.
Hani abi senin süper yediğinde dediğin yer.
Düştü. Serkan kaç tane okun oldu senin?
Bilmiyorum ki. Bakayım şimdi iki tane. Attım ya daha yeni sana. Ananı şurada full zırhlı zombi var ha, altın hem de.
Oha.
Full.
Aynen full. Buna hep
Oğlum.
Hadi be.
beraber dalacağız.
Yok lan o sorun olmaz. Ben onu tek hallederim.
Okum geldi mi lan o?
Lan bitti abi, benim her şeyim bitti. Ne kılıç ne bir şey kaldı. Birkan sen atsana Iron Sword'unu.
Şurası güzel gibi.
Al attım. Al da.
Allah'tan Iron atacaktım.
Al iki tane attım. Ok atın lan.
Al, attım yanında. Aa bak sular, bir gidelim abi, bulacağız elbet bir yer.
Hayri sende ok var mı?
Yok kanka. Aşağısı ma... Oo, kanyona bakın. Gördünüz mü?
Oş bal.
Git git.
Beyler zombi gelecek, ittirecek şimdi be.
Ben de ondan geri çekildim zaten. Bidon ittirdim. Nereden geliyor lan o?
Ben atıyorum okları.
He.
Çöz oğlum boşuna okçu. Bu var ya koyunlar, ben tek atıyorum koyunlara. Bak şimdi. Aa olmadı lan. Götten yiyince yiyor. Oğlum siz şuraya bakın ya. Full ok yemişsiniz her tarafına. Hele Serkan ok manyağı olmuş.
<laughs> Full de headshot yemişim ha.
<laughs> Aynen ha.
Zombiler bilmiyor ki benim en dayanıklı, en dayanıksız olduğum yer kafam değil. Bu ne lan, kafası <laughs> takmış deriyi.
İnşallah buluruz geri evi ya.
Bulacağız inşallah.
Of.
Ser
kırk dörte gelmişiz. Evi buluruz ya.
sekiz yüzlerdeydik. Dua et daha iyi en azından.
Beyler kar, kar burası. Oha!
<laughs> Kara girmeyelim abi. Kara hiç girme.
Aynen, hiç girme.
O zaman
Düz devam et.
ne yapalım, bir deniz aşalım mı?
Aynen. Keşke tekne yapsaydık ya. Gemi yapsaydık.
Gelin yapalım. Tahta.
Olay mı?
Tahta.
Beyler gece hiç ölmeden hayatta kalabiliyoruz artık. Ananı satayım. Creeper. Headshot.
Hayri sen yap tekneleri, biz seni koruyalım.
Birini vursam diğeri patlamayı tetikleyecek. İkisi.
Orman lazım.
Ne?
Orman lazım.
Ne lazım sana şu an?
Tahta.
Aa, almamışım.
Serkan.
Almıştım. Oğlum adam arkadan sana vuruyor. Allah!
Oho! Hepimiz birden ettik.
Orman şurada, karlı bölgeye gel Hayri. Serkan uzaklaşma çok, sen oralarda takıl. Deniz kenarında. Çık. Aa ölmedi. Sen nasıl ölmezsin? Hadi Hayri kır.
Ba Ha, baltayı da almayı almayı.
Allah yandım. Yandım Allah. Yandım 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 yandım. Yaktı beni şerefsiz. Ah sonunda.
Yaktı mı?
Ha, alev alıyordu ya. Güneş görünce alev alıyor. Bir vurdu bana benden.
Sen de mi alev aldın?
Şey e, kılıçları efsun atınca bazen şey geliyor alev alma.
Aynen.
Vurduğun alev alıyor ayrı.
Aynen onu biliyorum.
Onları ileride yapacağız zaten.
Al Birkan.
Ne?
Oy.
Bu işte çok uzun sürecek gibi durmuyor ya abi. Bir şu mekanı bulsak
Al ayrı şunları sen, şu tahtaları.
Ya. Tahtaları atma.
Heh, onu yirmi üç tane. Serkan sende var mı ok?
üç tane.
He?
üç tane.
Birkan sende tahta var mı?
Bende tahta yok. Çubuk var yirmi tane.
Problem ya. Kırarız hemen tahta.
Beyler ben sizi koruyorum hadi. Gerçi bundan sonra korusam ne olur ki?
Zaten hero.
Aa şu ahtapotu öldüreyim.
Mürekkep ne işe yarıyor acaba?
Ah be gitmiyor ki ok.
Tablo yapıyorsun kanka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ay.
Ne bileyim abi ne yapılır bu ekiple.
Yazı yazılır da. Serkan sizin oradan uçak geçiyor değil mi?
Ha.
Serkanların oradan ne geçmiyor ki zaten?
Demin tren geçti.
Vapurda geçiyor mu lan? Oha. Serkan ne yapıyorsun kardeş?
Vapur bizim alt kattan geçiyor.
Lan zombi seni vuracaktım ya. Gitmez ki. Ahtapotu da vuramadık, iyi mi?
Gelin beyler. Neredesiniz?
Yaptın mı tekne?
Yaptım işte.
Helal.
Gelin yukarıya. Nereden gideceğiz? Oradan mı? Bu taraftan gidelim bence.
Neredesiniz siz lan?
Aşağı inin.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Biz bunun etrafından dolaşsaydık da aynı hızda.
Buradan başla. Oğlum oradan nereye gideceksiniz lan? Burası çıkmıyor. Hayri, Serkan oraya çıkmıyor, gel.
Gel ya gel gidelim.
Hayri nerede bu arada?
Ben diğer taraftayım abi.
Sanki at Hayri.
Ben geçiyorum ha karşıya.
Gelin su, suya koyacağım gel.
Serkan oradan değil.
Bir dakika abi buraya önümüzde düz bir zemin var sanki burada.
Serkan diğer tarafa gel abi. Bak burası iyi. Hadi yardırıyorum.
Burası iyi mi? Abi dümdüz yer.
Nerede?
Gel ayrı şu karşıya geçtim tarafa.
Al şu tekneyi.
Valla ben teknedeyim.
Gelin abi benim geldiğim tarafa gelin.
Ne taraftasın ki sen?
Oradan var dümdüz aşağı kaptırdım. Bak tırmanıyorum görüyor musun?
Hayır.
Deniz kıyısından mı? Ha gördüm.
Durun lan, beni de bekleyin.
Hayri gel tam buraya gel bir bak abi. Azıcık tıraşlarız şu yan kısımları ama çok süper olur. Hatta ilerisine daha bakmadım ama belki ilerisi daha güzeldir.
Ha havada mı uçuyorsun lan? Ha gördüm. Neresi bura? Vay vay.
Biraz daha ilerisine bakıyorum ben.
Vay şekilsin ya. Hı. <laughs> Oğlum bura bizim eve yakın ha. Yemin ederim yakın. Döndük dolaştık eve geldik ya. Bura güzel değil mi?
Güzel.
Güzel.
O zaman bak şöyle yapalım.
Ne bakıyorsun lan tırrık.
Ananı satayım.
Birkan.
Beyler beyler bir maden buldum ama.
He.
Dur dur şimdi bir şey yapma. Bak.
Yeter bugün <laughs> yaptığımız maden.
Bence de. Hani diğer bölümlere bir şey kalsın. Lütfen.
Ya abi büyü masası yapacağız. Ondan sonra cehenneme gideceğiz.
Hani
Birkan.
Cehenneme gideceğiz değil mi?
karıya da git.
Birkan.
Efendim.
Al şunu. Sen
Yok.
Abi şey Dragon çıkıyormuş galiba oyunda.
burayı tıraşla. Attım. Ser Serkan. Aynen çıkıyor adam öldü. Serkan.
Ha.
Sen benimle gel eve gidelim, malzemeyi toplayıp gelelim.
Tamam sen, sen neredesin?
Deminki düz arazi.
Beni bulabilecek misiniz?
Buluruz buluruz. Sen burada dur ama.
Tamam.
Sen crafting'i versen bir kan kürek falan yapıp buraları biz gelmeye tıraşlasın biraz.
Crafting'i verdim zaten.
Sence ben ne yapıyorum?
Ya da abi siz ikiniz gidin ben tıraşlayayım burayı.
Sen savaşçısın, sen gel benimle.
<laughs> Okçu ne arar oğlum? Okçu koruyamaz.
Dur envanterimdekileri doldur buraya.
Aynen. Bunu bırak. Bu kalsın, bu kalsın. Kırık taş al. Aa sandık varmış hani.
Çifte çevirsene onu.
Aa, tamam. Tohumlar çok lazım olacak biliyorsunuz değil mi?
Birkan bak kürek attım ha buraya.
Biliyorum. Ha nereye?
Karpuz tohumu var şeyin içine attım.
Ha tamam.
Kaktüs tohumu da lazım olur. Tuzak yaparız.
Şey karpuz karpuz.
He.
Karpuz değil kardeşim.
Kaşı. Ha tüyü de koydum, ok yaparsın.
Çiçek at.
Çakmak taşı lazım onun için.
Tamam ben boşalttım tüm şeyi.
Dur ben yatakları da atıyorum buraya.
At at. Çubuğu da koyayım yani lazım olmaz.
Bak bir kılıç alıyorum abi yanıma.
Kemiği de koy abi. Eti koy.
Dur lan dur. Pişmiş eti biz niye götürüyoruz hayri?
Ha?
Aç kalırsak.
Çiğ yazıyordu abi.
Yok ben pişmiş tavuk aldım üç tane.
Ha bende bir tane var zaten. Bir tane tamam.
Al o zaman. Al şunu. Al hadi gidelim abi. Şuraya attım.
Hadi oğlum gece olacak ya.
Sen küçükten bir tane kulübe yaparsın biraz.
Yaparım da neyle?
Ha dur. Orman var şurada abi.
Tamam yaparım bakarım.
Yer güzel ama aslında o taraf.
Serkan gel benimle.
Beyler buraya kurulalım daha tamam artık yani.
Daha bir yer değişmeyiz zaten de.
Hayri bir senin kuştu değil mi?
Hayır benimki kaçtı.
<laughs> Ayrının kuş mefta benimki.
<laughs> Giremiyorum arkandan.
Geliyorsun değil mi Serkan?
Lan şimdi yolda daha güzel bir alan bulup da sömürelim de.
Vallahi artık buraya tıraşlamışken çok imkansız.
Ulan ben şey yapmadım ha yalnız. Sulardan böyle yüze yüze gideceğiz. Abi bence suyun altında daha hızlı gidiyorsun ha.
Galiba. Çöle geldik lan.
Ulan ben hiç bakmamışım açlığıma. Bekle lan bir saniye.
Ha Birkan sen bir yere ayrılma, koordinat söyleyeceksin.
Tamam be buradayız.
Yine ben kaptırdım yana geçtim. <laughs> Yolda yine.
Bizim şey altmış dörtteymiş. Eksi elli altı elli beş.
Çıkan bile diyorum.
E, X eksi yirmi bir X Y Z D dört yüz seksen altı mı ne öyle bir şey.
Aynen. Z kaç?
Kuş. Dur bir dakika. Hangisi? Z dört yüz seksen dört yüz altmış sekiz.
Gel böyle. Serkan.
Tamam. Abi tükeneceğiz var ya. Eve varana kadar inşallah açlıktan ölmeyiz.
Çölde kaybolduk. Hadi be, eksiye gidiyoruz lan. Gel bu tarafta. Geri dönüyoruz şu anda var ya.
Sanki bize geri o başlangıç geldiğimiz yöne gidiyormuşuz gibi hissettiriyorum yani.
otuz dört tane şey oldu lan.
Tohum
Tohum.
olsun.
Tohum yapıyorum. Tohum süper. Tarım için çok iyi olacak. Yağmur yağıyor. Lanet gelsin. Akşam oluyor ben.
Sen
Sığınak.
yer altı yap ama tekrar dolduracağız onu.
Aynen yeraltı yapıyorum.
Serkan neredesin?
Yer...
Yanındayım, görmüyor musun abi?
Ha, lan korktum ha.
Ananı satayım, içerideki zombiye bak lan. Üstü elmas, şey üstü şey. Görüyor musun aşağı alttaki oradaki zombi?
Ha. Gel bulaşmadan geçelim.
Bir dakika lan, neredesin sen?
Buradayım bak.
Ha, tamam. Ben nasıl gideceğim oraya şimdi?
Atla abi.
Beyler siz uyur musunuz orada?
Galiba.
O zaman ben kendime buraya bir yer yapayım.
Yatak yok ki burada. Serkan gel.
Ben yatakları orada bıraktım lan.
Ya boş ver, gel döneriz ama. Serkan gel.
Ben evi sandığın olduğu
Tamam.
Abi kırmadan hemen gel işte ya.
yere yapacağım.
Hadi gel.
Vallahi gerekirse çiğ tavuk yiyeceğiz abi.
Hadi sen gel, evi bulalım ya. Evde yemek vardı.
Vardı ya, ben pişmiş ama üç dört tane mi ne olacaktı? Aha Enderman sesi geldi. Hayri sakın yere bakarak git abi.
Öyle yapıyorum zaten.
Göz göze gelmezsek dalmıyor değil mi? Eminsin.
Yok yok tamam. Şu an eksi yirmi birdeyim.
Z kaç?
üç yüz iki.
dört yüz seksen, dört yüz altmış sekiz yapacağım. dört yüz seksen altı diyorum hep ya.
Böyle gel o zaman, böyle gideceğiz.
Zaten yakın.